Erem Şentürk, Köşeye sıkışan mı kaybeder, sıkıştıran mı? Gezi darbesiyle haddimizi bildirmeye kalktılar, olmadı. Kendi içimizden gençleri kendi memleketlerine saldırmak için kullandılar, tutmadı. Beceremediler. 17-25 Aralık'la geldiler. Şeytandan mülhem en hasis iftiralarla fitne yağmuru olup yağdılar, olmadı. Beceremediler. 6-7 Ekim olaylarıyla geldiler. Kobani'de DAEŞ'le birlikte danışıklı dövüş tiyatro çevirdiler. Sonra kendileri çalıp kendileri oynadıkları palavrayı bahane edip 52 insanın kanına girdiler. Barbarları sokağa saldılar, olmadı, beceremediler. 15 Temmuz oldu, giderek hırslanmışlardı ve içimizden en iyileri bulup şehit ederek katliam yaptılar. Binlerce insanı yaraladılar, yine olmadı, beceremediler. Şimdi döviz kurları üzerinden numara çekiyorlar. Yine beceremeyecekler. Yarın başka bir şeyle daha gelecekler. 15 Temmuz'da yaşadıkları hezimetle sadece rezil olmadılar. Ellerindeki önemli kozlardan biri olan askeri darbe kozunu kaybettiler. Büyük zarar. Bizi tankla köşeye sıkıştırdılar ve biz onların elinden bir daha askeri darbe yapma ihtimallerini de söküp aldık. Bir daha yeltenirlerse bu sefer inleye inleye bedel ödeyeceğini biliyor hepsi. Evet, hepsi. Şimdi dolar konusunda da zarar ediyorlar. Türkiye dünyanın buralarında doların dolaşımını aksatmaya başladı. Kendi bastığı parayla borçlanan Amerikan emperyalizminin parası buralarda hakimiyetini yitirmeye başladı. Araplar, Ruslar, Hintliler, Türkler devlet bütçelerini dolarla açıklardı. Yani Ümmühan annenin tabiriyle suyu getiren de yiyor bir ekmek, testiyi kıran da yiyor bir ekmek düzenini yıkmaya başladı Türkiye. Erem Şentürk, Diriliş Postası.